Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
Ya tablonun önündeki fırçaların tablonun bir parçası olduğunu anlamayan Koreli çift 500 bin dolar değerindeki tabloyu boyamış, iyi mi?
Ayol bu nasıl bir cehalet Kadir?
Ya şimdi şöyle, bu Koreli çift bir resim galerisine gitmiş. Şimdi modern sanat ayağına böyle garip işler yapılıyor ya. O galeride de böyle modern sanat işleri varmış. Bir tablo var. Önünde de işte boyalar, fırçalar falan. Bunu gören Koreli çift, aa bizim boyamamızı istiyorlar herhalde. Bizden öncekiler de boyadı diyor. 500 bin dolarlık tabloyu boyamaya başlıyor.
Aa, hangisi daha cahil ben bilemedim Kadir.
Ya denyoluk diz boyu Dilber hocam. Ne dersin, şu tablonun ressamını arayalım mı?
E ara hadi bakayım.
Efendim resim galerisine giden çiftin tablosunun önündeki boyaları ve fırçaları tablonun bir parçası olduğunu anlamadığı için boyanan daha doğrusu tablonun ressamını arıyorum. Çalıyor efendim, çalıyor. Alo. Ressam abiyle mi görüşüyorum? Ne yapıyorsun abi, ben Kadir Çöpdemir, Dilber hocam da burada.
Alo yetenekli cahil, nasılsın? E hata sende, fırçaları kaldırsana ortadan değil mi?
Allora abi, şimdi sen zararın 500 bin dolar diyor. Ben tabloyu gördüm. Yani bildiğimiz kanvas üzerine bir şeyler boyanmış. Masrafı tutsa tutsa 20 dolar. Hadi 50 dolar de. İşçilik desen hadi ona da 100 dolar koy. Yani günlük 5 günde yaptın desek cem an yekün 550 dolar. Hadi bilemedin yuvarlak 600 dolar tutuyor. Nereden çıkardın abim 500 bin doları sen ya? Evet. Evet. Allah Allah.
Ne diyor Kadir?
Kadir'cim diyor, sen bilmezsin diyor. Öyle sanat eserlerinde işçilik hesabı bu maliyet hesabına uymuyor diyor. Bu tablo benim ruhumun bir parçasıydı diyor.
E haklı adam ama.
Ya arkadaşım bu mu ruhunun parçası? Affedersin, bağırsakları bozuk martı sürüsü tablonun üstünden geçerken altı aşağıya çalışmış gibi bir şey ya bu. Ne bileyim.
Aa, saçmalama Kadir.
Hocam 500 bin dolar istiyor ya.
E ama o bir sanat eseri ya.
Ya tamam 500 bin dolara Mona Lisa'yı alıyorum ben ya. Hem de resmini değil bizzat kendisini alıyorum Mona Lisa'nın, affedersin ya.
Aa, cahillik ediyorsun bak.
Ya kardeşim mal sahibi sensin. İstediğin fiyatı koyarsın okey ama yani 500 bin dolar da kusura bakma. Keriz mi silkeleniyor burada hocam?
Aa, sen niye yükseliyorsun?
Ya benim Kız arkadaşım geçen gün dedi ki Kadir dedi evin duvarları bomboş tablo alalım dedi. Dedim ki yavrum tamam da gidelim dedim bir tane o var ya marketler hani evlere eşya toplamış marketler. Oradan tablo alalım. Tanesi 50 lira 60 lira bilemedin 100 lira 10 tane tablo dedim. Oradan alalım asalım. Benim hatun dedi ki yok dedi imzalı gerçek sanat eseri koyalım. Ya dedim kızım biz resim sanatından çok anlamıyoruz ne yapsak dedim bırak dediysem de dinletemedim. Gittik galeriye içerisi kalaba. O gün tabii bir ressamın sergisi de varmış şansımıza.
Korona tedbiri hani?
Ya ne koronası be hocam. Adamların kendileri olmuş korona. Her biri en az 4-5 bardak köpek öldüren içmişler. Her biri olmuş Da Vinci Van Gogh öyle değil. Dükkan sahibi kim babako dedim. Benim şekerim diye bir adam geldi.
Benim şekerim.
Evet dedim dayım biz böyle bir tablo bakıyoruz dedim. Ay nasıl bir şey istiyorsunuz siz dedim. Yavrum dedim duvara asmalık dedim. Hayvansı bir kahkaha attı. Ay çok hoşsunuz dedi. Yere sermelik resim mi var zaten? Hepsi duvara asmalık ah, ah yaptı. Baktım kenarda böyle güzel, arkada da önde ev, şehrin bitip doğanın başladığı bir tablo var. Akşam üzeri ışığı yanmış falan. Sevdim. Abi bu güzel dedim, bunu kaça veriyorsun dedim. Aa o tablo değil pencere dedi değil mi?
Aa cahil.
Ya o kadar resim sanatıyla alakasız olduğumu anladım be hocam. Utandım ya.
Belli efendim. Aldın mı tablo bari?
Ya ben bir süre tablo falan görmek istemedim. Hemen çıktım kapattım bu dosyayı ya.
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
Ya Amerikalı bir jeolog tatil için gittiği Avustralya'da kızgın bir ahtapotun saldırısına uğramış değil mi?
Ahtapot mu saldırır?
Aslında benim bildiğim ahtapot gayet stresli bir hayvan biliyorsun. Başka canlılardan uzak duruyor. İlk defa bir ahtapotun saldırdığını işitiyorum hocam.
Cahil sanki bütün ahtapotlarla akrabasın ya.
Ya değilim ama iyi kötü izliyorum biliyorum. Arayalım mı bunu?
Kimi efendim?
Bu Amerikalı arkeoloğa saldıran kızgın ahtapotu.
Ara hadi bakayım.
Arıyorum, arıyorum. Alo, aha çalıyor. Alo.
Alo, buyurun, kimsiniz?
Alo, bu tatil için Avustralya'ya gelen Amerikalı jeoloğa saldıran kızgın ahtapotla mı görüşüyorum abi?
Evet, Adnan abi sen misin yoksa?
Yok yok ben Adnan abi değilim abi, Kadir Çöpdemir'im ben.
Ha buyur Kadir abi.
Babacım sen neden saldırdın jeoloğa ya?
Şimdi abicim bu denize çöldürüyor ya.
Abi siz de çok hassas insanlarsınız demek ki.
Daha önce başka birine saldıran deniz kaplumbağasıyla konuştuydum. O da öyle dediydi. Yani deniz konusunda hakikaten bu kadar hassas mısınız abi siz ya?
Şimdi Kadir abicim yani sen güzel abisin, seviyorum seni. Zaten bak Adnan abiye de söyledim ben. Yani benim insanla ördekle falan işim olmaz dedim. Ben kendim olayımdayım abicim ya.
He. Anladım abi. Peki abi siz ahtapotlar renk de değiştiriyorsunuz değil mi?
Tabii abicim.
Mesela sen şu an hangi renktesin abi?
Açık sikleme.
Allah Allah. Neden abi ha?
Şimdi ortama göre Kadir abi, yani şimdi biz ortama uyarız. Adnan abi de bilir ortama uyduğumuzu. Ben girdiğim ortama uyum sağlamak isterim. Şimdi herif gelmiş tepeme çöldürüyor abicim ya.
Allah Allah. E ne yaptın?
Şimdi bende 9 tane kol var abi biliyorsun. Biriyle böyle büdüğüne sarıldım. Öbür kollarla da bacağı sardım. Sökeceğim büdüğünü ben kafama koymuşum. Adam başladı bağırmaya.
Abi yapma gözünü seveyim ya. Tamam adamın yaptığı hoş değil ama yani sen de çok ağır adisyon kesmişsin baba.
Şimdi abicim ben bunu Adnan abiyle de paylaştım. Adam geldi, denize atladı. Ben dipte sotaya yatmışım. Yengeç kolluyorum. Ben rızkımın peşindeyim kardeşim. Hayvan gibi atladı suya. Bütün yengeçleri kaçırdı. Şimdi ben o gün akşama kadar açım birader. Yani neyse hadi insandır anlamaz bilmez empati duygusu yok dedim. Ya başladı inceden inceye çöldürmeye Kadir abi ya.
Abi aslında bu noktada haklısın be. Yani ben de senin yerinde olsam hakikaten bir tepki koyardım galiba.
Şimdi neden işiyorsun ya tepeme dedim. Ya benim dedi prostatım var dedi, çöldüreceğim gelince tutamayacağım, tutamıyorum dedi bana ya.
Bak adamın mazereti sağlam ama bak ona dikkat et.
Şimdi Kadir abi bak güzel abisin, biliyorum seni, seviyoruz da seni ama bu olmaz abi ya. Ta Amerika'dan Avustralya'ya denize çöldürmeye mi geldin sığır adam ya?
Abi adam cahil bir adam değil, jeolog neticede, ona bir bak.
Ya kardeşim çatlakla fay hattıyla uğraşa uğraşa kafayı kırmış abi adam ya. Normal değildi zaten, gözleri böyle bir deli gibi bakıyordu ya. Ya korktum da öyle bıraktım zaten ben de.
İyi yapmışsın abi. Jeologlar kıymetli insanlar aslında. Depremler çağına girmişiz babam. Onlara dikkat etmek lazım, incitmemek lazım.
Vallahi abicim ben anlamam. Yani ben Adnan abiye de söyledim. Denize çöldürene saldırıyorum kardeşim. Zaten şekerim var. Asabiyetim had safhada. Ya sen denize çöldürüyor musun Kadir abi?
Yani bazen hani teknede fazla açılmışsak, yani tutamıyorsak denize girmişsek falan bir şeyler oluyor. Ne bileyim kardeşim.
Sakın bana denk gelme abi, alırım büdüğü.
Oo.
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
Ya bu Karen Elson'u bildin mi?
Aa, kimdir o?
Kendisi manken hocam.
Fizik.
At.
Alırım bir dal.
Ya tükenmişlik sendromu yaşıyormuş Karen ya.
Neden?
Ya kıdemli bir manken olduğum zaman bile bana zorla diyet yaptırdılar diyormuştu. Ben bundan bıktım diyormuştu ya.
Aa, diyet cahillik yapar Kadir.
Buyurun. Buyurun efendim, ben değil bilim konuşuyor. Diyet cahillik yapar diyor. İşte bilim bu. İşte bizim ihtiyacımız olan bilim adamı da bu.
Aa, goy goy yapma cahil.
Arayalım hocam.
Kimi?
Bu kıdemli manken olduğunda bile zorla diyet yaptırılan, moda sektörü tarafından zulme uğrayan manken Karen Elson'u.
E ara bakalım.
Efendim evet, moda sektörü tarafından zulmedilen manken Karen Elson arıyorum. Çalıyor. Alo. Karen Elson'la mı görüşüyorum? Nasılsın bebeğim? Ben Kadir Çöpdemir, Dilber hocam da burada be.
Alo, at cahil nasılsın? <laughs>
Aa, bir dakika, bir dakika hocam. Alo Karen, neden ağlıyorsun bebeğim sen? Neden? Ah benim tatlım ya.
Ne diyor Kadir?
Ya karnımın doyduğu günleri özledim Kadir diyor. Ayak tabanımın alnıma tersten değdirebiliyorum diyor. Bu kadar zayıf olmak mı istedim ben? İstemiyorum ki diyor.
Aa Kadir, sen bu kıza yol göster.
Doğru diyorsun hocam. Hakikaten bir yol göstermek lazım.
İnsanlığa hizmettir Kadir.
Haklısın. Alo Karen. Karen yavrum, senin ben koçun olabilir miyim? Ha, niye şaşırdın? Yavrum ben seni şişmanlatırım, şaşırma. E yavrum zayıflama koçu var, niye şişmanlatma koçu olmasın? Ha, seni ben zayıflatacağım yavrum. Ha tamam, tabii.
Ne diyor, ne diyor?
Ama diyor dobiç olmak istemiyorum diyor. Tatlı bir balık eti olmak istiyorum diyor.
Aa, sen bu kareni balık eti yap Kadir.
Alo Karen. Şimdi bak yavrum, seni palamut gibi yapacağım. Bebeğim sen merak etme. Sen benim şaheserim olacaksın. Merak etme, önce hafiften başlayacağız. Birden yükleme yapmayacağım ben. Yavaş yavaş yükleyeceğim. Merak etme sen ya.
Neyle başlayacaksın Kadir?
Şimdi günde 2 tane lahmacunla başlatacağım Karen. Öğlen bir, akşam bir.
Aa, çok basitten başlamadın mı Kadir?
Yavrum bir hafta günde 2 lahmacun, bir hafta sonra buna gece yatmadan önce peynirle makarnayı koyacağız hocam.
Oo Kadir, vites büyüttün.
Daha da büyüteceğiz. Alo Karen. Yavrum seni lahmacunla başlatacağım. Sonra makarnaya geçeceğiz. 3. hafta Adana'dı, Urfa'ydı, patlıcanlıydı, şaşlıktı. Ondan sonra 5. 15. günde bir vali kebabını tek başına gömecek hale getireceğim seni bebeğim.
Aa, ondan sonra zaten insanlıktan çıkmaya az kaldı sayılır.
Yani işimiz bu hocam, işimiz bu.
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
Ya bu kadınlar erkekten çok nereye bakar sorusu aydınlanmış.
Nereye bakıyorlarmış?
Kadınlar erkekte en çok ayakkabıya bakıyorlar.
Ayakkabıya mı?
Evet. Kadınlar erkeğin kalitesini anlamak için ayakkabılarına bakarlarmış hocam.
E cehaletin daniskası. Erkekte beyne bakacaksın. Beyni var mı yok mu?
Ama ben kadınlara hak veriyorum.
E sen de cahilsin de ondan.
Yok yok hayır. Ondan değil. Bak ayakkabıdan bir erkeğin karakterini çıkarabilirsin. Kadın şöyle düşünür. Ayakkabısına iyi bakan erkek bana da iyi bakar der. Birinci bak bu çok önemli.
Ayakkabıyla kadının ne alakası var ayol?
Öyle deme, öyle deme. Erkek önce ayakkabısına bakacak Dilber hocam. Şahsen kendim evladım gibi bakarım ben ayakkabıma ya. Sen genelde kösele ayakkabı giyiyorsun değil mi?
Evet efendim.
Bak kösele ayakkabı giyen erkek kadında bir ciddiyet duygusu yaratır. Kösele giyen adam evlenecek adamdır hocam.
Aa yapma ya.
E niye hayatındaki bütün kadınlar bir ay olmadan evlenirim yapıyor? Ha? Niye bunu yapıyorlar? Halbuki giysen sen kösele ayakkabı ha?
E ne yapayım yani, ben spor ayakkabımı giyeyim.
Sakın.
Neden?
Ya spor ayakkabı giyen erkek kirada oturan erkek. Kösele giyen erkek ev sahibi erkektir hocam.
Aa neler varmış ayol da benim bundan hiç haberim yok vallahi.
Tabii hocam. Dilber hocam ayakkabı deyip geçme. Bak bir de çorap.
Aa siz cahillerin dediği gibi ne alaka abi ya.
Erkekte çorap çok önemli bir ayrıntı hocam. Erkeğin dekoltesi çoraptır bence ya.
Aa Kadir sen iyice saçmalıyorsun vallahi, bak farkında değilsin.
Tabii o. Erkeğin dekoltesi bacak bacak üstüne attığında pantolon paçasıyla ayakkabısı arasında görünen çoraptır. Çorap çok önemli. Bak paçayla ayakkabı arasında çorap değil de bacağının terini görünüyorsa bence kadın o adamdan soğusun ki soğur zaten.
Aa ben çorap giymiyorum ki.
E niye giymiyorsun? Motoru bozarsın bir defa ya. Yapma bunu.
Aa, yok efendim, ben asla çorap giymem.
Bak çorapları çıkarmadan sevişen erkek de iğrenç görünür kadına. Açık söyleyeyim.
Aa onun acelesi vardır Kadir.
Kadına büyük hakarettir hocam. O yüzden çok dikkat etmek lazım.
E ben çorap giymiyorum, gereksiz vakit alıyor Kadir.
Ya uf, bak daha fecisi çorapla uyuyan adamdır hoca.
Aa Allah onun cezasını vermesin, eceli cühela.
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
Ya sen horluyor musun?
Hayır efendim, horlamak cahillere mahsustur. Ama sen var ya acayip horluyorsun Kadir.
Yapma ya. Sen nereden biliyorsun benim horladığımı?
E sen geçen gün bende kaldıydın ya. Ay sabaha kadar uyutmadın beni. Vallahi komşulardan şikayet geldi Kadir.
Aa, ne diye şikayet geldi?
E Dilber hocam evde vaşak mı besliyorsun diye sordular vallahi.
Ya erkek adam horlar hocam. Öyle gık çıkmadan uyuyan erkek olmaz. Ama artık horlama sorununa kesin çözüm gelmiş ya.
Nasıl?
Bu horlayan erkeklerin göğüs üstüne deri altına bir pilli mikroçip yerleştiriyorlarmıştı. Gece boyunca aralıklarla elektrik yollayıp horlamaya engel oluyorlarmıştı.
Aa, elektrik mi veriyorlarmış? Nereye?
Bu horlayan adamın diline doğru hocam.
Aa, elektrik çarpar Kadir.
Ama bu çok düşük voltajlı bir elektrik veriyorlar ya.
Aa, ya şasi yaparsa, ay Allah korusun vallahi.
Ya adamın ağzı araba kaportası mı? Niye şasi yapsın hocam?
E ya olursa? A ben sokturmam efendim vücuduma öyle elektrikli şeyler.
Ya neler sokuyorlar öyle elektrikli şeyler bir bilsen.
Ne gibi?
Ya ne bileyim ateş ölçmek için falan.
Ha, derece gibi yani, değil mi?
Ya evet yani onun gibi daha büyüğü daha şeyi falan.
Aa, hiç görmedim ben.
Ya ben gördüm bir daha da unutmadım zaten.
Aa Kadir, nerede var bu derecelerde?
Ya o kadarını bilmiyorum, gidip almış değilim ya.
Ay hayır efendim, bilelim de pandemi zamanı lazım olur yani.
Ya sen o dereceleri alamazsın hocam.
Parasıyla değil mi ayol?
Yani şey nedeniyle alamazsın. Neyse kapatalım bu mevzuyu ya. Ne yapacaksın ya?
Aa sen ne diyorsun cahil cahil, ben hiçbir şey anlamadım vallahi.
Bırak onu da şimdi bak bu horlamayı kesmek için diline elektrik veren cihazı rutubetten falan mesela bir şey alsa, Allah korusun. Düşünsene ikide bir diline elektrik verse efendim Dilber oğlum lafı diye olsa dilim mesela.
Aa taktıralım sana Kadir.
Vallahi bana düşük voltajlı pil değil, istiyorsan manyetolu sanayi cereyanı bağla. İstersen Filistin askısını al. Benim horlama kesilmiyor hocam.
E demek ki Kadir içinden geliyor.
Gerçekten severek horluyorum ya.
E shame on you Kadir.
Ya bırak kaynasın cezvenin suyu hocam. Tamam noktayı koyalım hadi. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Paka paka.
Bye bye.